Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. Fikrimin ince gülü, kalbimin şen bülbülü. O gün ki gördüm seni, yaktın, ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın, ah yaktın beni. Gördüğüm günden beri olmuşum inan deli. Gördüğüm günden beri olmuşum inan deli. O gün ki gördüm seni, yaktın, ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın, ah yaktın beni. Ateşli dudakları, gamzeli yanakları. Ateşli dudakları, gamzeli yanakları. O gün ki gördüm seni, yaktın, ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın, ah yaktın beni. O gün ki gördüm seni, yaktın, ah yaktın beni.
Vay be! Hadi yallah hadi. Hadi bay bay. Oo oynamadım.
Ya arkadaşlar ya. Hadi doğruluk mu cesaret mi oynayalım?
Ya Burcu çocuk muyuz Allah'ın sen o yaşları çoktan geçtik bence.
Bence iyi fikir.
Ha?
Ortak sen ciddi misin?
Yok ya, ne gerek var şimdi ya? Bence hiç gerek yok. Sıkıcı.
Ay amma abarttınız ha. Alt tarafı eğleneceğiz işte. Hadi gidelim oynayalım. Hadi ya. Ay hadi Emre sen de.
Tamam bana uyar fark etmez.
Sen niye bu kadar heveslisin ki?
Çocuk ruhluyum da ondan.
E hadi. Hadi gidelim oynayalım o zaman. Tamam. Ben başlayayım o zaman. Heh, aramızdaki en hevesliye geldi. <laughs> Doğruluk mu, cesaret mi?
Doğruluk.
Doğruluk. Önemli bir şey.
Abi, gerçekten evlenmek istiyor musun?
Ya Burcu sorduğun soru mu şimdi ya? Arkadaşlar hakikaten ben saçma sapan oyunlarla uğraşamayacağım şimdi.
Hayatım.
Ya tabii ki evlenmek istiyorum. O yüzden teklif ettim, değil mi?
Tamam, tamam. Sen çevir o zaman şimdi.
Gerçekten çoluk çocuk işler yani.
Ya oyun bozanlık etme işte, çevir. Bitsin gitsin.
Al işte. Ayaz. Ne sorayım ki ben bu adama? Her şeyini biliyorum.
E tamam, ben sorayım o zaman.
Hadi sor da kurtulalım canım.
Evet Ayaz Bey.
Doğruluk.
Şu an aklında birisi var mı?
Güzel soru. Aklımda birisi var. Ve oradan çıkmıyor. Oldu mu?
Oo, oldu oldu.
Heh. Şimdi Şeyma. Doğruluk mu? Cesaret mi?
Cesaret.
İşte ben de tam bunu tahmin etmiştim. Doğruluk sana pek gelmez. Çünkü sen cesur bir kızsın değil mi? Şimdi eğlenceli bir şey yapalım. Telefonunu çıkar. Bak ben de çıkardım. Rehberden şansa bir numara seçeceğiz. Hoparlörü açacağız. Ve sen de merhaba diyeceksin.
Ayaz. Ben doğruluk diyeceğim ya. <laughs> Gece gece kimseyi rahatsız etmeyelim yani.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Böyle dönmek olmuyor ama.
Ayaz tam işte ya. Kız doğruluk dedi, oyun bu, uzatma.
Peki. O zaman
Arkadaşlar hakikaten ben çok sıkıldım. Bitirsek mi ya?
hiç yasak ilişki yaşadın mı?
Ayaz ne alakası var şimdi?
Ne diyorsun sen ya?
Hakikaten ne biçim bu soru ya?
Bence bitirelim bu oyunu ya burada. Ya bu niye böyle yapıyor ya?
Dur canım. Tamam tamam öyle bir...
Sen ne yaptığını sanıyorsun?
Ya arkadaşımın hata yapmasına engel olmaya çalışıyorum.
Böyle mi engel olmaya çalışıyorsun? Böyle alçakça mı? Varsa bir problemin gider konuşursun. Bu yaptığın ne kadar çirkin bir şey.
Ya Şeyma Mete'yi parmağında oynatıyor.
Karışma demedim mi ben sana? İnsanlar mutlu. Tamam, Şeyma zamanında bir hata yapmış olabilir. Ama çok pişman. Biliyorum ben. Rıza meselesi kapandı gitti. Sen neden kurcalıyorsun bu kadar?
Ya sen nasıl bu kadar saf olabiliyorsun anlamıyorum. Hala Şeyma'yı koruyorsun. O kız senin sevdiğin adamı çaldı. Ya senin işini çaldı, her şeyini çalmaya çalışıyor. Sen görmüyor musun?
Saçmalıyorsun sen şu an. Şeyma öyle biri değil, tamam mı? O Mete'yi gerçekten çok seviyor. Ben biliyorum. Sen onları neden ayırmaya çalışıyorsun? Ayıramayacaksın. Senin onları ayırmaya hakkın yok.
Ben sadece Mete'ye iyilik yapıyorum.
Hayır. Şu an Mete'ye kötülük yapıyorsun. Arkadaşını geçmişte kalmış saçma sapan bir hata yüzünden mutsuz edeceksin. Neden bunu yapıyorsun?
Çünkü senin mutlu olmanı istiyorum. Ve Mete seni tek mutlu edecek kişi. Hepsi sadece sen mutlu ol diye.
Bana geçen gece sorduğun soruyu sor.
Hangi soru?
Manzaradaydık hani. O zaman cevabını bilmiyorum demiştim. Artık biliyorum, sor. Sorsana.
Hala Mete'ye aşık mısın?
Hayır. Artık Mete'ye aşık değilim.
Aa, pardon hocam. Öğrenci işleri nerede?
Hocam mı?
Pardon, ben sizi hoca zannetmiştim de.
Baksana. Şş, gel gel. Çok güzel bir spor salonuna bir sene bedava üye olmak ister misin?
Peki heykellerde ne ön planda? Duygusallık ön planda, ifade ön planda, vücut hareketlerinde geç.
Pardon hocam, girebilir miyim?
Teşekkür ederim.
Vücut hareketlerinde, duruşlarında, bakışlarında. Dönemin sanat anlayışına uygun olarak figürler hareketli ve coşkundur. Heykellerde malzeme olarak çoğunlukla mermer, tahta, ahşap kullanılır.
Ya sen sapık falan mısın? Yeter artık, çık git hayatımdan.
Evladım hem geç geliyorsun hem de sınıfın huzurunu bozuyorsun. Böyle yapacaksan çık dışarı.
Hocam haklısınız, çok pardon. Söz veriyorum uslu duracağım. Tabii Öykü arkadaşımız izin verirse.
Ne demek izin vermek ya? O hocam gördüğünüz gibi koskoca adam kendisi. Okulun öğrencisi bile değil o. İş yeri falan var bunun ya.
Aa, Öykü arkadaşım inanamıyorum şu an dediğine. Hocam itirazım var. Ben dün 19'uma bastım. Hatta yurtta kalıyorum.
E sen küçül de cebime gir benim.
Tamam susun oturun. Sizin yüzünüzden ders işleyemiyorum. Bu son uyarım. Heykellerde malzeme olarak çoğunlukla ahşap, tunç ve mermer kullanılmıştır.
Ya gülmesene mi sen de? Hayret bir şey ya.
Boyalı mermer kullanıldığı gibi ahşaplarda göz alıcı renklerde kullanılmıştır. Bernini'nin yaptığı Bonarelli büstü. Hikayesini bilen var mı çocuklar? Bonarelli büstü. Bunun hikayesini bilen yok mu?
Ben anlatabilir miyim hocam?
Geç bakalım.
Sağ olun hocam. Hocam Bonarelli, Bernini'nin sevdiği kadınmış. Şimdi Bernini karısını o kadar çok seviyormuş ki ona bu büstü yapmış. Bak demiş karıcığım, senin büstünü yaptım. Bonarelli de bakmış büste. Çok da huysuz bir kadınmış. Şöyle ellerini beline koymuş. Ya demiş be adam, benim burnum bu kadar çirkin mi? Kadınlar işte bilirsiniz her devirde aynılar. İyilik yaparsın, yaranamazsın. Bizim gariban Bernini kendini affettirmek için buna hediyeler almış. Mesela en yakın arkadaşı Leonardo da Vinci'nin yanına gitmiş ve ona iş ayarlamış. Karısı bunu yine istememiş. Hatta bu sefer kızmış. Bernini oturup düşünmüş. Galiba bir hata yaptım demiş. Karımın benim yardımıma ihtiyacı yok ki. Bernini çok üzülmüş. Hata yaptığının farkına varmış. Amacı aslında sadece karısını mutlu etmekmiş. Ama yine yüzüne gözüne bulaştırmış. Sonra gitmiş karısından özür dilemiş. Özür dilerim.
Tamam, tamam, sessizlik. Bu hayatımda duyduğum en berbat hikayeydi. Resmen sanat tarihiyle dalga geçiyorsun. Bilip bilmeden konuşuyorsun. Bir kere Bernini karısını öldürtmüş bir adam. Seni sınıfta bırakacağım.
Bu da güzel bir final hocam.
Numaran kaç senin?
Cep numaramı versem hocam.
Siz çıkın dışarı. Aa, yetti bu şamata. Size diyorum çıkın dışarı.
Ama hocam...
Çıkın diyorum, dersimi mahvettiniz. Sen ne duruyorsun? Sen de çık dışarı.
Affettin mi beni?
Kovulmasaydık affedecektim de. Şu tipe bak ya. Aa.
Ne oldu?
İşe geri alınmış olabilir miyim acaba?
Nasıl ya?
Şeyma'dan mesaj gelmiş. Moda evine çağırıyor. Haberlerim var demiş. Allah'ım ne olur işe alınmış olayım, ne olur, ne olur.
Ay, ay hadi inşallah.
Senin bu işle bir alakan olabilir mi?
Yo. Ya istersen seni götüreyim ama bence fazla ümitlenme. Yani daha beter üzülürsün sonra.
Bir dakika, bir dakika ya. Hemen negatif olma. Hem sen bu tiple mi geleceksin?
Kızlar benim çok kısa bir işim var. Burada bekleyin.
Ne yapıyorsun sen?
Salonda yatacağım.
Hayır efendim. Ben yatacağım salonda.
İyi, nasıl istersen.
Nasıl ya? Beni salonda yatırıp kendin burada mı yatacaksın utanmadan? Aa, gitti.
Gir.
Sabahı şerifleriniz hayır olsun sultanım. Size kavuşamayınca hasretten lal oldu bu dil.
<laughs> Sana da günaydın Olcay. Hayırdır, Osmanlıca kursundan mı geliyorsun?
Kursa ne hacet? Köklü bir aileden geliyorum. Bizim ailede Osmanlıca konuşmak bir gelenektir.
Ay neye borçluyuz bu neşeni sabah sabah?
Ay bilmiyorum kraliçem, kış geldi diye herhalde. Yani ben bu puslu havaları nasıl severim bilseniz.
Ayaz'ı gördün mü hiç? Toplantı vardı, erken gelecekti.
Vallahi görmedim kraliçem ama dün geceki darbeden sonra herhalde kendine gelememiştir.
Ne darbesi?
Evliliklerini gözden geçirecekler ya. Ay söylemeyecektim ben bunu, laf taşımayacağım diye söz verdim kendime.
Olcay!
Dün gece Mete'nin doğum günündeydik ya.
Hı?
Kıyamet koptu.
Çabuk, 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 çabuk anlat. Bütün detayları duymak istiyorum.
Müdahale etmeyeceksiniz ama değil mi kraliçem?
O konuda söz veremem.
Ne oldu? Geç mi kaldım?
Niye burada uyudun sen?
Sana ne? İstediğim yerde uyurum. Hem zaten artık orası.
Bir dakika, bir dakika. Neymiş artık orası? Ha, pardon. Biz evliliğimizi gözden geçiriyorduk değil mi? Peki nasıl oluyordu bu? Bir liste yapıp artılarını, eksilerini bir tarafa mı yazacağız?
Ayaz.
Peki eksiler daha fazla çıkarsa evliliği alıp çöpe mi atacağız?
Hayır. Bak bu böyle olmaz, tamam mı? Bizim artık konuşmamız lazım.
Of!
Ayaz. Bir de utanmadan kapıyı suratıma mı kapatıyorsun? Ya konuşmamız lazım diyorum sana. Niye kaçıyorsun?
Aa, yeter Öykü ya, amma üzerime geldin ha. Ancak özür dilersen konuşuruz.
Ben mi senden özür dileyeceğim?
E niye konuşmak istiyorsun? Bana mı özür dileteceksin? Çok beklersin canım, konuşmak falan yok.
Şunu ortasından sıkmamak ne kadar zor olabilir ki?
Ben öyle seviyorum belki. Duşa gireceğim, çabuk ol.
Önce ben gireceğim.
Aşağıda bir duş daha var, sen oraya gir.
Olabilir ama ben orayı sevmiyorum. Ayrıca oranın duş başlığı bozuk.
Öyle mi?
Ayaz ne yapıyorsun?
Ortada bir duş, girmek isteyen iki kişi olunca ne yapacağız? Mecbur beraber gireceğiz.
Ne alakası var ya?
Bak emin misin? İkimiz de rahat rahat sığarız.
Pis kalırım daha iyi.
Ölürsün değil mi şu bardağı makineye koysan?
Belki daha içeceğim.
Hı hı, tabii, tabii. Ya ben her seferinde seni arkanı toplamak zorunda mıyım ya?
Allah Allah, toplama. Ben zaten koyacaktım onu beklesen. 2 dakika tezgahın üstünde durunca kıyamet kopmuyor.
Birazcık titizlik ya, birazcık titizlik. Buraya rahatlık anlamıyorum ki.
Canım ya, kıyamam ben sana Ayaz. İşte bunlar Ayaz'cığım hep görücü usulü evliliğin sonuçları. E tabii daha yeni yeni öğreniyorsun huylarımı değil mi?
Huylarını biliyorum da yeni yeni dikkatimi çekiyor canım.
Sen şuna yeni yeni batıyor desene canım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.